Selam canlar, Yemek Yeriz kanalına hoş geldiniz. Kışlık hazırlıklarımıza devam ediyoruz. Üç çeşit biber aldım derin dondurucuya atmak için. Bu arada abone olup beğenirsek hmm, sevinirim. Üç çeşit biber aldım. Biri kırmızılık biber, salçalık biber. Biri de yeşil, koyu yeşil biber. Salça olmadan, salçalık biber olmayan hali yeşil. Ondan sonra güneşte erince kırmızı oluyor. Bir de Charleston biberi aldım. Charleston biberin büyük bir çoğunluğunu e, turşu kuracağım. Onun için ayırdım. Biraz bu derin dondurucuya atacağımı karma olarak kullanmak istiyorum. Üç çeşit biberi yıkadım güzelce. Çekirdeklerini bu şekilde bıçaksız rahatlıkla çıkartabiliyoruz. Nasıl yapıyoruz? Parmaklarımızın ucuyla itekliye itekliye kök tarafını köklüyoruz. Çekirdek kısmını bir halka daire şeklinde çevirdiğimizde içi çok güzel temiz bir şekilde çıkıyor. Bu şekilde çekirdeklerini ayıkladık. Çekirdek gerekirse de gereken kısımlarda da bıçak da kullandık. Bu şekilde üç çeşit biberimizin çekirdeklerini ayıkladık. Kızartmalık olarak, fırınlık olarak, bir de yemeklik olarak doğrayacağım. Kızartmalık olarak doğramak için çekirdeklerini çıkarttım. İlk önce güzelce yıkadık. Kurumasını sağladık. Neden biraz kurumasını sağladık? Çünkü derin dondurucuya ıslak attığımızda bunlar birbirlerine yapışıyor. Yapışmaması için mesela bir torbaya koyduğumuzu düşünelim. Poşete koyduğumuzu düşünelim. Oradan ihtiyacımız kadar almak istediğimizde kuru olduğunda birbirlerine yapışma oranı az oluyor. Alıp tekrar yerine koyuyoruz. O yüzden yıkadıktan sonra suyunun süzülmesi için bekledim. Şimdi ben bu üç biberi çeşitli şekillerde doğrayacağım. İsteyen jülyen doğrayabilir. İsteyen küp küp doğrayabilir. İsteyen kızartmalığı nasıl yiyorsa o şekilde doğrayabilir. Ben e, yemeklik şeklinde doğradım bir kısmını. Bir kısmını fırınlık şeklinde doğradım. Bir kısmını da kızartmalık şeklinde doğradım. Biraz sonra doğrama şekilleri gözükecek. Biberleri bu şekilde dört parçaya bölüyoruz. İstersek dört parçaya böldük. Bu şekilde hızlı hızlı göstermek istedim zaman kaybolmaması için. Üst üste koyarak da bütün biberleri dört, sekiz, on iki şeklinde de iki üç biber üst üste koyarak da doğrayabiliriz. İstersek bu şekilde iç içe, bu şekilde iç içe üst üste doğrayarak da koyduk.
Çeşitli biberlerimizi doğradık. E, poşet diyorum, kilitli poşetlerde e, kuru gördüğünüz gibi. Bu yüzden yapışma oranı az olacak. Bunu e, kızartmalıklarda şu şekilde kızartıyoruz. E, derin don yağımızı ısıtıyoruz. Derin dondurucudan çıkartır çıkartmaz yiyeceğimiz kadarını, yiyeceğimiz kadarını hemen kızartıyoruz. Asla çözülme olmaması lazım. Çözülme olduğu zaman soğuk vurmuş etkisi yapıyor ve lezzetsiz, lezzet kaybı oluyor. Ama bu şekilde yaparsak yaz biberi gibi, e, neredeyse o tat yani olduğu için ben bu şekilde tercih ediyorum. Tavsiye ederim de. E, biraz bir menemen videosu attım. E, orada e, derin dondurucudan çıkarttım küp küp doğradıklarımı. E, ve hemen yağ kızdırıp içine döktüm. Buzu çözülmeden üzerindeki karla birlikte. Aynen yaz biberi olduğu gibi olduğunu gözlemledim. Zaten ben bu şekilde kullanıyordum. Anlatmak istediğim için bir video daha ekledim. Charlestonlarımızı da doğradık. Bunlar yemeklik, menemenlik, çeşitli şekilde nasıl kullanıyorsak biberimizi, hangi alanda kullanıyorsak büyük ya da küçük boy boy hazırlamaya çalışıyorum. İsteyen jülyen de doğrayabilir. İsteyen bu şekilde halka halka da bu boylarda biberleri aldığı zaman kolay olabilir. Ben bu şekilde diğer biber kırmızı ve yeşil koyu biraz büyük, bunlar tatlı oluyor. Onlardan da aldım. Onların da kızartması çok etli ve güzel oluyor. Bunlar etli oluyor, bu kırmızı biber etli. Bunun yeşil, koyu yeşil, şu koyu yeşil de o da etli oluyor. Ve kızartmaları güzel oluyor. Fırına attığımız zaman da kabuk kısmı hafiften yanıyor. Bu şekilde jülyen fırınlık da güzel olur. Fırına attığımız zaman da kabuk kısmı böyle etin yanında tavukla fırınladığımız zaman, köfteyle fırınladığımız zaman kabuk kısmı hafiften kabarıyor. Üstünü çektiğimiz zaman kendi etli kısmı da kalabiliyor. Dolayısıyla közlenmiş biber etkisi de vermiş oluyor. Bu şekilde üst üste koyarak, elimize dikkat ederek, bıçağımızı tanıyarak, bıçağımızı tanıyarak kese, kesebiliriz. Bunları ben küçük poşetlerim olmadığı için büyük poşetlerde de kışın kullanmakta zorlanacağım için şu şekilde bardaklara doğradım. Bir pişirim bir pişirim ihtiyacım kadar almak için kullanıyorum.
Yazın ne yaparsak kışın elimize geliyor ve bizim için çok büyük bir avantaj oluyor. Beğenip bildirim zillerini açalım. dokuz on kilo doğruyorum. Bir yandan da e, anlatmak istiyorum. Abone olur, bildirim zillerini açarsanız, destek verirseniz emeklerimizde bir yere kadar ulaşabiliriz. Şu anda e, soğuk olmuş derin dondurucudan çıkarttım. Menemen yapacağım. üç beş birkaç gün sonra e, menemen videosu çekiyorum. Eğer harlı ateş yetişmezse yan tarafta büyük ocak, harlı ateş olması lazım. Bu tarafta çekim olduğu için bu tarafta, ama aslında büyük ocakta harlı ateşte yaptığımız zaman çözülme olmuyor. Bu derin dondurucudan çıkmış olan, hiçbir farkı yok gördüğünüz gibi. Sulanma olmadı, bozulma olmadı. Yağ görüyorsunuz, yağda sulanma olmadı. Dolayısıyla harlı ateşte hemen yağımızı kızartıyoruz. Hemen derin dondurucudan çıkarttığımız bardağın içine döküyoruz ve yapıyoruz.
Bu şekilde yaptık.
Abone olalım, bildirim zillerini açalım.
E, harlı ateşte bu şekilde buzdan çıkarttığımızda hemen ateşle buluşturduğumuzda yaz biberinden farksız şekilde oluyor. Yemek Yeriz kanalına abone olup bildirim zillerini açalım. Duamızı edelim. Allah zalimi zalime musallat etsin. Amin diyelim. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Sevgili dostlar.